Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır arkadaşlar. Dinlerken o şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Yani kendimizi eğittiğimiz, bakış açılarımız iyileştikçe bizim de iyileştiğimiz bir e, sistemden, varoluştan bahsediyoruz. Tam olarak bu konuyla alakalı yardımcı olduğumuz bir kanaldır. E, açılımlar kollektif açılımlardır. Dinlerken kendinize ait mesajları almaya niyet ediniz. Nefis mertebeleriyle alakalı da ekstra bilgi aktarıyoruz. E, önce durumlarınızı açıklayacağız. Ne durumdasınız? Bir sürü boğa burcu arkadaşım var ve kimse birbirine benzemiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden e, çok fazla insanı kapsadığı için dediğim gibi size ait olan mesajlara niyet edin. Daha sonra da problem ya da geliştirmiş olduğunuz güzel bir özelliğiniz varsa bununla alakalı neler yapmanız gerekiyor bilgiler alacağız. Haydi bakalım sevgili boğalar. Toprak elementi sabit niteliğinde bu ki burçlar e, göbekte kılıç üçlüsü çıktı ya. Niye öyle oldu? Boğalar. Şimdi arkadaşlar bir sürü yorum yapacağız. Önce durumlarınızı, ne durumdasınız, neler yapıyorsunuz. Daha sonra da ne yapmanız gerekiyor. Tamam mı? Ama bunları dinlerken gerçeklerle yüzleşmeye hazır olmanız gerekiyor yoldaşlarım. Şuraya almak istedim. Nedense bunu da buraya almak istedim. Şuraya da iki, üç, şunu da ekstra yanına alacağım. Gözüküyor değil mi? Gözükecektir. Şöyle. Şimdi öncelikli olarak sevgili boğalarda arkadaşlar, kartları zaten ben size göstereceğim ekstra. Öncelikli olarak arkadaşlar Kılıç Kralı ve liderlik kartı ile birlikte geldi. Hava elementi çalıştıran sevgili boğa burçlarımız var burada arkadaşlarım. Hava elementi güzel bir şekilde sağlıklı ve disiplinli bir e, mantaliteye sahip olmuş ve burada artık liderlik görevini devralmış e, bir grup kıymetli e, boğa burcu arkadaşım var. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, normalde sizin burcunuz sabit niteliği taşır. Bir de lider potansiyeldeki burçlar vardır. Bir de değişken niteliğindeki burçlar vardır. Bu nitelikler burçlar için önemlidir.
Tamam mı? Ayrıca e, yıldız kombinasyonları komple sizin kendi karakteriniz ve tekamülünüzle alakalı bilgiler verir. Yani şu olacak, bu olacak tarzda değil. Özelliklerinize ve karakterinize bakmanız ve onu o şekilde kendinize has bir şekilde yoğurmanız babında size çok güzel yol gösterici haritalardır. Bu konuyla alakalı gerçekten kendi liderliğini eline almış sevgili boğa burçları var. Güzel bir mantaliteye sahip olmuş ama bir nevi de soğukluk da kazanmış böylelikle. Yani artık çok içli dışlı olduğu kişiler sadece samimi olduğu kişilerdir. Ama onlara bile belki bir tık soğuk mesafede kalarak, mantaliteye güzel bir şekilde oturarak liderlik, belki iş hayatı, belki ev hayatı, belki çevre, belki arkadaşlık, belki e, bir ortamda e, güzel bir şekilde e, mantığı ve zihni daha sağlıklı çalıştırabilerek e, birçok seçenekte önderlik yapmış olan ya da yapıyor olan kıymetli boğalar var. Yahut bir işi bir durumda e, ya da bir üretimde bir liderlik kazanmış olan sevgili boğa burcu arkadaşlarımız var gündemde. Peki. Daha sonra Ace of Swords, kılıç ası ve hayatı sıfırlamak kartıyla birlikte şu şekilde geldi. Çok zorlu bir mücadele yaşamış olan sevgili boğa burcu arkadaşlarımız varsa aramızda hayatı tekrar sıfırdan başlamak e, <clears throat> kısmına artık, yani tekrardan şu iş bu olsa da ya şöyle bir rahatlayacağım, tekrardan yeniden doğmuş gibi olacağım ya da işte şunu bir halletsek ya da şu hak yerini bulsa, şöyle olsa böyle olsa, olsa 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 dediğiniz bir konuda bir, yani hangi boğa burcunu kapsıyor bilmiyorum. Bu konuda gerçekten artık hayatını tekrardan yeni baştan bir düzene oturtmak isteyen sevgili boğalar var. Bunu yapabilmiş arkadaşlarımız da mevcut. Şu an onlarla ilgileniyor olabilirler. Birçok arkadaşım da adaletle alakalı, boğa burçlarında adaletle alakalı hak kılıcı belki. Şimdi şöyle iki türlü yorum yapacağım. Hangi taraftaysanız ona göre alın. Bir, adaletsizlik yapan siz olmuş olabilirsiniz. Bundan ötürü hak tepenize binmiş olabilir ve yeniden komple hayatınızı sıfırdan başlamak durumunda kalmış olabilirsiniz. Birinci yorumda. Tamam mı? İkinci yorumda eğer bu seçenekteyseniz ona göre de alın. Ee, kendisine haksızlık yapılmış olabilir. Çok zorlu ve çetin bir mücadeleye girmiş olabilir ve artık bunda bir kazanım elde ederek, bak bunda bir kazanım elde ederek hak kılıcı ile tekrardan sıfırdan yeni doğmuş gibi olan e, kıymetli boğalar var. Diğer grup arkadaşlarım da hala zorlu bir zafer bekleyen, e, hakkını devralmaya çalışan ve e, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmiş olan ve artık yeter bu iş bitsin ben bir güzel rahatıma bakayım diyen kıymetli boğalar var. Artık hangi gruptaysanız ona göre alın arkadaşlar. Devam ettim. Şurası biraz sıkıntılı geldi. Ee, bazı boğa burcu arkadaşlarımız da Ee, ikili, pardon üçlü görmüştüm ben onu. Üç kılıç var diye düşündüm şu kartta ama iki kılıç ikilisiymiş. Two of Swords. Kılıç ikilisi koruma ve özlemek kartıyla birlikte geldi. Şöyle gösterirsem. Özlemek kartıyla birlikte geldi. Şimdi kıymetli boğalar kendini tamamen koruma altına almışlar. Şöyle iki kılıcı da yandan çekmişler. Tamamen herkese karşı içgüdüsel bir koruma, kendini koruma eylemi gerçekleştiriyor. Ve köprüyü geçene kadar bu şekilde davranmak durumundayım. Bakın bunu kötü babda kullanmıyorum bu arada. Güzel manada. Yani şöyle, <clears throat> bu işimi halledesiye kadar bu dik duruşu ya da bu davranış şeklini ya da bu eylemi artık yapmak durumundayım çünkü kendimi korumaya almam gerekiyor. Çok özledim diyor. E, artık neyi özlediğinizi bilmiyorum arkadaşlar ama e, çok özledim e, ama e, bu davranış şeklini sergilemek durumundayım, ben bir korumaya almam gerekiyor benim kendimi diyor bir grup boğa. Bir grup boğa iki aşk arasında ya da iki durum arasında kalmış olabilir arkadaşlar. Bir kalbinin sesi, bir zihninin sesi e, çok fazla ayyuğa çıkmış olabilir. Buradan da kendini korumaya çalışıyor. Kendi özlemine karşı kendini korumaya çalışan kıymetli boğalar da var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. E, aşktan kaçan boğa burçları var. Yani kalbi olarak e, çok özlese bile e, zihnine oturtamadığı ve kendini korumaya çalıştığı bir durum yaşıyor olabilir. Yahut illa aşk olmayabilir, iki durum arasında kalmış da olabilirsiniz. Bu her şekilde olabilir. Tamam mı? Bununla ilgili asıl istediğinizi değil de yapmak zorunda olduğunuz şeyi yapıyor olabilirsiniz. Kendinizi koruma babında dedi. Bir grup boğa arkadaşım da bu şekildeymiş. Başka bir başka bir grup boğa burcu arkadaşım. Evet. Ee, birlik bilincine daha çok e, böyle bir spiritüel, ruhsal kesimlerini açmış ve bu konuyla alakalı kitaplarını okuyorlar, araştırmalarını yapıyorlar. E, deli gibi merak ediyorlar bu konuları. E, muhteşem bir uyanış gerçekleşmiş ya da e, çok merak ettiği konuları böyle e, inciğine cıncığına araştırdığından da bahseder. Ama genelde e, ilahi eril kısmındaki kart çıktığı için e, ruhsal alemde belki rüyalarınızda artışlar oldu, belki hislerinizde açık gözünüzle gördüğünüz olaylar, hisleriniz böyle çatır çutur çıkmaya başladı. Yani ruhsal potansiyeliniz ekstra açılmıştır belki. Bunlar neden oluyor diye bir araştırmaya giren ekstra bir grup arkadaşımdan bahsediyor. Ve evet, kılıç üçlüsü buradaymış. Yakaladık. Kılıç üçlüsü, bilgelik kartı, Bağlılık ve dönüşüm. Evet. Şimdi öncelikli olarak sevgili boğalar. Burada dedi ki e, çok büyük kalp yarası e, var olduğundan bahsediyor. Gerek aileyle alakalı, gerek e, aşkla alakalı, gerek iş hayatıyla alakalı, evlatlarla alakalı. Artık kendi durumunuza göre alın. Bu durum hangi durum ise sizi bilgeliğe götürdüğü ve artık bağımlılıktan çıkarak bağlılıkla bir dönüşüm gerçekleştirdiği gözüküyor. Yani daha önce atıyorum çok bağımlı bir şekilde bu konunun üzerine düşüyorsan, kendi enerjini bile komple aşağıya çektirdiysen, yaşam enerjini sömürdüysen, bütün hayatın bir konu olduysa gibi gibi düşün. Bundan artık komple e, büyük bir hezeyandan sonra bu işin böyle olmayacağını ve e, kendi bilgeliğini yeter artık diyerek kendi öz disiplinini eline alarak e, bağımlılıktan bağlılık, bağlılıktır sağlıklı olan arkadaşlar, bağlılığa geçerek dönüşümü yaşıyor dedi kıymetli boğalara. Yani yasak aşk yaşayan arkadaşlarımız da varsa e, artık bundan dönüşüm, yani ya bu iş nereye kadar gidecek? Bu işin bir sonu yok ya da başka bir şeyler e, düşünerek dönüşümü, transformasyonu sağladığı gözüküyor. Ya da üçüncü kişilerden ötürü yaşanılan bir problem vardıysa bu konu artık kıymetli boğayı bilgeliğe getirmiş, e, artık bağımlı olduğu konulardan bağlı kaldığı kısma geçerek kendini dönüştürmüş dedi. Çok güzel geldi kart ya. Güzel. Hala tabii bunu yapamamış arkadaşlarım da varsa az sonra ne yapmamız gerektiğine dair açılım yaptığımızda sizi uyaracaklardır. Hemen şimdi gelin bir bakalım ne yapmamız gerekiyor sevgili boğalar. <clears throat> Evet. Para ası ve bağlantı kartına geldi. Evet dedi, şans sensin. Ve e, şanslı olduğuna inanman gerekiyor ekstra. Toprak elementisiniz zaten, maddeyle oynarsınız arkadaşlar. E, çok büyük şansın sen olduğunu, yani bol bol şükretmeniz gerekiyor. Bol bol ve bu şansı e, elinizde çevirmeniz gerekiyor. Çünkü zaten talihsizsiniz. Yani özellikle parayla ilgili konularda, e, kıymetli boğalarda bol bol şükür kısmı var ve bağlantı, şanslı olduğunu düşün. Her konuda ne kadar şanslı olduğunu ve bol bol şükret ve şükrettikçe ne kadar çok bolardığını ve nerelerden nasıl güzel bir şekilde aslında Mevlam'ın sana neler neler verdiğini fark et dedi. İkinci olarak The Magician ve koruma. Büyücü kartı ve koruma ile birlikte geldi. Şimdi bunun bir sürü yorumu var. Hemen yapalım arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak, öncelikli olarak dünyevi taraftan başlıyorum. Büyülere karşı korumanız gerekiyor kendinizi. Nazar, negatif etkiler, işte büyü vesaire varsa ya da olduğunu düşünüyorsanız. Yani bir de bunlara düşmeyin lütfen. Üzerimde büyü var mı, şu var mı, bilmem ne falan. Arkadaşlarım bunun için direkt size tek tavsiyem, tamam mı? Tevekküldür. Açınız Kur'an-ı Kerim Türkçe meal tefsirini bol bol okuyunuz. Hayatınıza tutununuz. Yani çok net bir şey söylüyorum. Ekstra bir şey yapmanıza, yani nasıl söyleyeyim? Tabii ki davranış şekilleri ve nefis terbiyelerinizi de yapmanız gerekecek ama iman kuvvetlendirir. Özellikle Kur'an-ı Kerim bakın çok önemli. Üzerinizde negatif bir etki olduğunu düşünüyorsanız çok rahat bir şekilde, gerçi kişiye göre de değişecektir. Kur'an okurken belirli şeyler var arkadaşlar, leveller var. Kur'an Türkçe meali okumanızı tavsiye ediyorum bir. İkincisi, negatif etki altına girmemeniz için bu büyü de dahi olsa diyelim size, frekansınızı yükseltmeniz gerekiyordur. Karşı tarafa ah ederseniz e, frekansınızı düşürürsünüz. Onu Allah'a havale edip kendi e, inancınızı ya da kendi hayat kalitenizi, düşünce ve bakış açınızı, hayat kaliteniz derken düşünce ve bakış açınızı komple yükseltmeniz gerekiyor. Bunlar da insan fıtratına daha uygun ve sağlıklı davranış şekilleriyle oluyor. Yani yedi ölümcül günahtan kaçınmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben size açık açık söylüyorum. Bunların çözümü var. Yani sistem bu şekilde, ilahi sistem, buranın varoluşu bu şekilde çalışıyor. Yani eğer ki kendine zulmeden davranışlar içinde bulunursan, mesela yedi ölümcül günahta kıskançlık, yargı, zan, yalan söylemek, işte dedikodu, işte birinin kalbini kırmaktı vesaire.
Ya da işte e, haramın peşinden koşmaktı, şehvet, oburluk, tembellik gibi gibi bir sürü sayabilirsiniz arkadaşlar. İnsan fıtratına zarar veren davranış şekilleri, atıyorum yasaklı durumlar gibi gibi gibi, kendine zulmedeceğin şeyler e, insanın frekansını düşürüyor ve frekans düşüklüğünde e, hem nefsi olarak, karakter olarak e, bir mutsuzluk seviyesine inersiniz, hem de birçok negatif etki altında kalabilirsiniz. Öncelikle bu bilgiyi aktaralım, ona göre kendinizi korumaya alın arkadaşlar. Ee, ne kadar çok insancıl hareket ederseniz sizin için o kadar kârdır. Neden? Bu hepimiz için geçerli, sadece sizin için değil. Bütün insanlık için geçerli. İnsan formatına ve fıtratına ait davranışlar insanın frekansını insan frekansına yükseltiyor. Biz kendimize insan diyoruz şu an ama hala yoldayız arkadaşlar. İnsan olabilmek çok daha farklı bir lügat. Yani bunun e, asıl kelimesi, asıl işlenmiş hali farklı. O yüzden mertebeleri var. Tamam mı? İlkel yanımızda daha insani olduğumuz yöne doğru hareket ediyoruz zaten. Tamam mı? Devam etti. İkinci bir yorumunda şundan bahsetti. Evet, büyücü. Yani e, çok güçlü bir potansiyelin var ruhsal babda ve bunu artık zihninle de uygulanabiliyorsun. İşte manifestlerini yapıyorsun, hislerin kuvvetli, rüyaları görüyorsun, yardımseversin, koşturuyorsun falan falan falan. Yani e, atıyorum herhangi bir spiritüel ekstra bir güce de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Empat gibi ya da işte E, duru görüler gibi, rüyalarınızın gerçek çıkması, haberci rüyalar gibi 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 bu tarz bir potansiyelinizin olduğunu ve kendinizi bununla korumanız gerektiğine dair bilgi geldi. Yani artık bu güç sende var. Kendini artık güçlü bir şekilde koruyabilirsin. Yani enerji düşüklüğünden ve aura yırtıklığından korunabilirsin. Çünkü bu güç sana Allah tarafından bir şekilde bahşediliyor. Ve burada size tavsiyem, Allah'ım bana vermiş olduğun gücü razı olacağın şekilde kullanabilmeyi nasip eyle diye dua ediniz arkadaşlar. Bakın çok önemlidir. Ee, ya da teşekkür ediyorum, bu gücümü güzel bir şekilde kullanmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Tamam mı? Üçüncü bir yorum da şu. Gücünü kötüye kullanmaktan kendini koru diye bir e, uyarı geldi. Ne demektir bu? E, elinizde ne kadar güçlü olduğunuzu fark edersiniz. Hem güzellik, hem para, hem birçok şeyler açısından yani üstünlüğünüz vardır.
E, bu konuyla ilgili atıyorum spiritüel yetenekleriniz de çok açılmıştır, ruhsal yetenekleriniz de çok açılmıştır falan. Ama dedi ki lütfen gücünü kötüye kullanmaktan kendini koru. Karma oluşturmayınız arkadaşlar. Burada o uyarı geldi. Karma oluşturursanız ne ekerseniz onu biçersiniz. E, gücünüzü de kötüye kullanırsanız çok sıkıntılı süreçler yaşarsınız. Dikkat uyarısı verdi. Peki bakın birçok yorum yaptı. Hangi durumdaysanız ona göre alın ama yine hepsini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kılıç yedilisi ve kıskançlık kartı. Evet, kıskançlığıyla baş etmesi gerekiyor dedi sevgili boğaların. Şimdi ben kıskanç değilim diyen bir grup arkadaşım var ise de lütfen ekstra dinleyiniz, tamam mı? Artık kime geliyorsa mesaj. Burada nefis çalıştırıyor hem de kıskançlık. Yani yedi ölümcül günahtan en çok kıskançlık çalışıyor. Belki biraz imrenme, belki biraz e, hani benim de olabilir, benim neden olmuyor, benim de olmalı ya da olsun gibisinden de olabilir. Artık hangi durumdaysanız ona göre olun. Bu konuyla alakalı kıskançlığınızı törpülemeniz ya da imrenme durumunuz varsa, işte e, ya da çok fazla aşırı hevesli bir durumunuz var ise e, burada dedi nefis çalıştırıyor birçok boğalar, lütfen dikkat etsinler. Özellikle kıskançlık huyunu törpülesinler. Var olanlar çok dedi aşırı nefis çalıştırıyor ve ona dedi zarar verir. Bazılarının kıskançlıkla sınavı var. Devam etti. Azize ve yükseliş kartı çok güzel geldi ve dedi Azize kartı ilahi dişi yanınız, kalben hissettiğiniz anaçlık babaşlığın yükseliş kısmında muazzam bir geri çekilmeyle birlikte yükselmeniz gerekiyor. Bir içe dönüş isteniyor kıymetli boğalardan arkadaşlar. Çok aktif olabilirsiniz. Bir içe dönüş isteniyor sizden ve duygularınızı işte e, haktan yani ruhunuzdan gelen bilgileri dinlemeniz ve ruhun sesini yükselterek, ruhun sesini duyarak meditasyon halinde artık nasıl sizi, ne sizi medite ediyor bilmiyorum. Belki denize girmek olabilir, belki doğa içinde yürüyüş olabilir ama gerçekten ekstra şöyle bir oturup nefes alıp dinginleştiğiniz bir süre zarfı içerisinde ruhtan gelen bilgilere almanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Bazı bir grup arkadaşlarımızın boğa burcu karmalarını özellikle annelerden gelen karma ve travmatik durumları atlatamadıysa, geçemediyse de bu dönem e, onların e, çok nüksedeceğinden bahsediyor burada. Lütfen anne karması, yani sana ait davranış şekillerini kabul et. Sen kendi kendine, onlara teşekkür ediyoruz içeriden arkadaşlar.
Tamam mı? Ee, ama kendimiz olmaya geldik biz buraya. Lütfen kendisi olsun, e, dış etkilerden çıksın diye bir mesaj verdi. Ve asılmış adamla cesaret kartı bir araya geldi. Evet, birçok cefa çektiğin durumlar söz konusu olabilir ama cesarete gelmeniz gerekiyor artık ayağa kalkmanız için de de. Kendine cefa çektirmeyi bırakman gerekiyor. Eğer bazı konularda cefa çektiriyorsan ya da bir durum konularda takılı kaldıysan dedi, çok açık ve net bir şekilde kendine cefa çektirmeyi bırakıp cesarete gelip artık şu uyanışa geçmen lazım dedi. Açıkçası burada benim hissettiğim şöyle bir durum da var. Dünya hayatından ruh tarafına geçmeye hazırlanan özellikle boğa burçlarına geldi bu. Yani hani ruh kısmında öyle şeyler var mı ya falan, hani daha önce inanmıyor, ben yanında onlardan anlamıyorum diyen boğa burçlarına özellikle geldi bu ruh tarafına. Spiritüel uyanışın gerçekleştiği bir süre zarfına giriyorsunuz. Yani cesaret edebilirsiniz, korkmayın, hakikatlerden kaçamazsınız. Bu araştırmalarınızı da yapınız diye bilgi geldi. Zaten uyanışta olan arkadaşlarım arayışını yapıyorlar. Rüyaları araştırınız, mistik şeyleri araştırınız. Şu an zaten beşinci boyut nedir, dördüncü boyut, üçüncü boyut nedir? Özellikle bu boğa burçları, daha yeni uyanışa geçmiş boğa burçları. Rüyalarınıza dikkat ediniz. Dünya gündeminde neler oluyor şu anda ruhban halinde. Bunları araştırınız gibi gibi bilgiler geldi. Peki Mevlana size ne dedi? Haz al baki mutluluğundan dedi kıymetli boğalara. Çok güzel, şükredeceksiniz arkadaşlar. Of, güneş kartı çok güzel. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi. Hakikat, ee, hakikati dilemeniz lazım. Ruhun güneşi sonsuzdur. Artık boğaların komple ruha geçiş yapması lazım. Şimdi toprak elementi madde kısmına daha çok e, elverişli olduğu için, ama siz boğasınız arkadaşlar. Venüs burcusunuz, aşkiyen bir enerji de olduğu için aslında ruha geçiş kısmınız çok e, rahat olur. Çok derin insanlarsınızdır. Orası ayrı. Sadece derinliğe girmekten korkuyoruz birçok arkadaşım. Lütfen korkmayınız. Yani şu babda e, ruhsal uyanış babında derinliğe girmekten korkmayınız. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir. Çünkü bir yüzü merhamettir. Asılmış adam yine geldi. E, hakikat konusunda cefa çektirmeyi artık kendine bırak dedi. Arkadaşlar zaten şöyle bir durum söz konusu. Çünkü korkuyormuşsunuz bakın. Bu ruhlar korku ile denenir diyor. Bu yolda korku ile denenir diyor. Uyanmakta ama dedi harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk yapman gerekiyor dedi kıymetli Mevlana'nın kartları.
Bazı boğalar e, dünya hayatında görsel e, şeylere çok takılı kaldı olabilir. Yani bu dünyayı keyifli bir şekilde yaşayalım, tamamlayalım demiş olabilir ama artık uyanış kapıyı çalmış kıymetli boğalarda. O boğaların e, şu anki gidişatı biraz zor olabilir. Lütfen dedi, rahat bırak kendini. Ruhsal aleme geç dedi ya. Hangi bağlantı seni bu e, ruhsal tarafa geçiriyorsa şunun hikmetini görmeyi bir dile dedi. Ya da dediğim gibi Kur'an-ı Kerim Türkçe meal tefsirini mutlaka açınız, okuyunuz ama kör gözlerle değil, at gözlüğüyle değil. Ruhunuzun sesini dinleyerek sorun. Sorun arkadaşlar. Yani Yaradan'a sorun. Cevapları da almaya, anlamaya niyet edin. Anlayabilmeyi nasip eyle deyin mesela, tamam mı? Ha, inanç konusunda da mesela atıyorum, e, şimdi ben kendi gittiğim yolu size aktarabilirim, yaptığım şeyi. Yani benim inancım doğrultusunda ben Allah'la birlikte yaptım arkadaşlar. Ee, burada zaten kendim yapmamış ya da başarmamış olduğum şeyleri gelip size aktarmıyorum. Eğer zaten öyle bir şey olsa eğitim olmaz burada. Tamam mı? Ee, önemli olan e, burada dönüşümü artık kabul etmeniz gerekiyor sevgili boğalarda. Uyanmış grup arkadaşlarım için ise de daha yeni bir level başlıyor. Tıkandığın konu her neyse artık şu kendi eski halini bırak da yeni haline bir gel diye söylüyor. Çünkü korktuğunuz şeyler var. Bitmesinden korktuğunuz şeyler var belki de. Nefis korkar arkadaşlar ve nefs e, en çok e, dünyevi hayattaki e, keyfi, zevki kısımların bitmesini istemez. Bu da yaşamdır, yaşam kalitesidir. Aşkta, işte, işte para, aile fark etmiyor. Tam olarak zaten yenmeniz gereken şeyin bu olduğundan bahsediyor. Çünkü artık kendi benliğinize gelirseniz arkadaşlar şans hem dünya hem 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 maddi hem manevi babda. Zaten şükürle birlikte ilerlediğinizde keyifli bir yaşantınız oluyor Allah'ın da izniyle. Çünkü neden? Karmalarınızı tek tek çözümlüyorsunuz. Karma nedir? Yapılmış bir davranışın biçilmiş halidir. Tamam mı? Şimdi karma negatif etkiye de sahip. Yani birçok atıyorum yargıladıysan, zana, zanna girdiysen yapılmış sağlıksız bir davranış şeklinin, tamam mı? Bir başkasını görsün görmesin. Sonuçta hak biliyor, senin bilincin biliyor. Bu davranış şeklinin sana dönmesidir. O yüzden ne ektiğinize dikkat ediniz diyor. Ve lütfen kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk zamanı geldi kıymetli boğalar içinde de. Ekstra zaten ben hep ondayım diyen arkadaşlarım vardıysa level geçişinizden bahsediyor. Bırakamadığınız durum her neyse, korktuğunuz her neyse artık bu karmayı kırmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Evet arkadaşlarım, ben okumaya çalıştım.
Dilerim e, yerine ulaşmıştır. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videomun açıklamalar kısmına Instagram, e-mail ve WhatsApp mesaj hattımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Instagram'da da canlı yayınlarımız mevcut arkadaşlar. E, her an canlı yayın yap- yapabiliyoruz. Kişiselgelişim açılımları yapabiliyoruz. Oraya katılırsanız eğer sizin için e, iyi olabilir. Yani e, birçok arkadaşımız orada güzel katkılar sağladı kendileri için. Eski Reels'lardan da e, izleyebilirsiniz. Burada da e, YouTube'da da oynatma listeleri içinde tüm boğa burçlarını dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şifa olsun kıymetli yoldaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.